Sokağa köpek atmak nedir? Sokağa köpek terk etmek nedir? Herkes biliyor. Bunda hani bahsedilecek ne var ki diyebilirsiniz ama buradaki vicdani meseleden biraz bahsedelim. Ve insanlar niye köpeklerini sokağa terk ediyorlar? Evet arkadaşlar, bu videoları izliyorsanız lütfen kanala abone olun. Çünkü bir senedir kanala abone olun demiyorum. Demediğim için de abone sayılarım çok düştü. Abone olarak lütfen bana destek verin ve beğeni atmayı unutmayın. Videoya geçiyoruz. Şimdi bundan önceki videomda, iki video önce şuralara bir yere eklerim. Ucuza köpek almak diye size bir video çektim. Videoda anlattım. Neden ucuza köpek alıyor insanlar? Gerçekten bir köpeğe ihtiyacınız var mı yok mu? Önce oturup bunu bir düşünmek lazım. İnsanın bir köpeğe ihtiyacı var mı ve köpekle beraber yaşayacağınız süreyi iyi hesaplamanız lazım. Yani köpeklerin ortalama bir ömrü var. Ortalama olarak diyebiliriz ki 10-12 yıl. 10-12 yıl sahiplendiğin bu canlıyla beraber vakit geçireceksin. Yani çocuğun 4 yaşında bunu aldığında çocuğun 16 yaşına gelecek bu köpek ömrünün son günlerine geldiğinde. Şimdi genelde sokağa terk edilmiş köpekleri en çok nerelerde görüyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Yazlık bölgelerde, yazlık yörelerde. Şimdi yazlıkçılar yazlığına gittiğinde tabii büyük şehrin stresi, İstanbul'dan, Ankara'dan, şuradan buradan biraz da geliri üst seviye olan insanlar kendilerine böyle köpek sahiplenip yaz süresince yazlık bölgelerde köpeklerine bakıp giderken de köpeklerinin kayışını çözüp terk edip gidiyorlar. Sanki birileri onlar gittikten sonra gelip böyle onlara sofra kurup bakıp ihtiyaçlarını giderebileceklermiş gibi. Ya da köpeğini götürüp ormana bırakıyor. Bağlıyor ormana, gidiyor. Ölüme terk ediyor. Sonra da diyor ki ya efendim Çinliler köpek yiyormuş. Lan oğlum, hiç yoktan onlar yiyor. Bunun için bu köpekleri üretmişler. Kültürleri böyle. Sen herife ah köpek yiyorlarmış. Köpeğini terk eden adam bu köpeği yiyen adamdan 100 kat daha, 1000 kat daha şerefsizdir. Köpek sokağa atılacak bir şey mi ya? Köpek alırken ailede herkesin bir rızasını almak lazım önce. Sonra ya efendim biz yazlık bölgede oturuyoruz ama kışlık bölgeye gidiyoruz. Tatilimiz bitince bu köpeği bahçesiz bir evde, apartmanda nasıl bakacağız diye bir düşünmek lazım. Ve köpekler çabuk büyüyen canlılar. Öyle yavru, sempatik öyle kalmıyor, büyüyor. 4 ayda kocaman oluyor. 5 ayda bu kadar oluyor işte, bizim tank kadar oluyor. Ondan sonra vay efendim koltuğu yedi, yok işte halıya işedi, yok şu oldu, yok bu oldu. İşeyecek tabii ki kardeşim. Kemirecek tabii ki, köpek bu.
Köpeği alırken, sahiplenirken sokaktan, şuradan buradan nereden aldığın önemi yok. Sorunlarını da nasıl çözeceğiz onu düşünmeniz lazım. Vicdanlı olmak lazım. Vicdansız olmamak lazım. Her insanın bile anne baba olmaması gerekiyor. Bunun bir kuralı, kaidesi olmalı. Köpek sahiplenirken de böyle. Herkes köpek insanı değil. Köpek beslemek diye bir tabiri lügatınızdan atın. Beslemek nedir abi? Mamayı koyup önüne koymaktır. Gel çocuğum mamanı ye. Beslemek budur. Köpekle beraber yaşamak lazım. Köpekle beraber bir hayatı paylaşmak lazım. Ne kadar süre? Ömrü vefa ettiğince, yani en azından sağlıklı bir ömür geçirirse 10, 12, 13, 15 gibi seneler. Bizim mırtıfı benim kapımın önüne atıp kaçmışlardı. Kim olduğunu bilmiyoruz. Gözleri açılmamıştı. Daha tahminimce 14 günlük değildi. Yazın sıcağı, Temmuz ayı bu kadar, avuç içi kadardı. Aldık, biberonla, miberonla baktık, büyüttük. Burada koca köpek oldu. 1,5 yaşında, 2 yaşına gelecek Temmuz ayında. Sokağa köpek terk etmemek lazım. İnsan olmak lazım. İnsan olmayan bir yaratık da beşer olan, sadece gezen bir yaratık. Her beşer de insan değil. Bunu anlamak lazım. Komşumun köpeği var diye köpek sahiplenirsen, ay bunun cinsi çok güzelmiş diye köpek sahiplenirsen, ah yazlık bahçedeyiz, bahçemize bir köpek koyalım diye köpek sahiplenirsen, aa yavruyken çok sevimli oluyor, alalım evimize getirelim dersen, ondan sonra o köpeği atacak yer ararsın kardeşim. Herkes köpek insanı değil. Maalesef şehir hayatımız, şehir yaşantımız, bahçeli müstakil, böyle bizim Avrupa'daki, Amerika'daki, Kanada'daki gibi insanlar gibi müstakil evlerimiz yok. O müstakil evlerin hepsini müteahhitlere verdik. 2000'li yılların başında oralara hep koca koca binalar yaptırdık. Kendi arsamızda ne olduk? Kiracı olduk. Kendi arsamızda 4 katı yukarıda başka insanlara verip kendi arsanızda müstakil eviniz varken oturur oldunuz. Evlerimiz maalesef köpek bakmaya müsait değil. Şehir yaşantımız köpek bakmaya, köpekle beraber bir hayat sürdürmeye müsait değil. 30 kere düşünün, 50 kere düşünün, öyle bir canı sahiplenin. Oyuncak değil bunlar. Sevgilisine hediye almış, çocuğuna hediye almış. Ne olacak hediye alınan köpek? Hediye köpek olmaz. Hediye pofuduk oyuncak köpek olur, oyuncak ayı olur, tavşan olur, bilmem ne olur. Ya köpekten hediye olmaz arkadaşlar. Birbirinize doğum gününde, çocuğun doğum gününde, sevgililer gününde böyle kafasına kurdele bağlayıp böyle yavru köpek götürme huyundan vazgeçin. Sonu sokaklar oluyor. Sokaklarda ne oluyor? Alıp hop barınaklar. Ondan sonra da görüyoruz. Bilmem nerenin belediyesindeki gibi. Köpekleri uyutup Götürüp naylon poşetle çöplüğe atıyorlar. Ve sizler vesile oluyorsunuz. Kimler? Ucuza köpek alanlar, tatilde köpek bakmak isteyenler, ay çok sevimli diye alanlar, çocuğuna doğum günü hediyesi alanlar, sevgilisine doğum günü hediyesi alanlar. Ondan sonra sokağa köpek bırakıyorsunuz. Bırakılıyor, gidiliyor. Sokakta doğan köpekleri tekrar sokağa bırakmak gibi bir niyetiniz varsa geçici olarak sahiplenmeyin. Sokakta yaşamanın kuralını köpek yavruyken öğrenip ömrünün sonuna kadar yaşayabiliyor. Ama sahiplenilen yavrular sokakta yaşamanın kuralını bilmiyor. Sokakta yaşayamaz köpekler. Yavruyken sokakta büyümeli. Sokakta yaşayabilmenin kuralını öğrenebilmeli. Aslında sokakta hiç köpek olmamalı. Ama vicdan. Biraz elinizi vicdanınıza koyun. Sokağa köpek terk eden bir insan da biliyorsanız, görüyorsanız lütfen şikayet edin arkadaşlar. Şikayet edin. Tanıdığım bir insan var. Bahçesinde bir Doberman'ı var. Maalesef Doberman köpeği bildiğim günden bugüne hep olduğu yerde 3 metre zincirle bağlı. Geçen gün dedim ki ya şu köpeği bana ver. Niye diyor ya, satayım sana diyor. Allah belanı versin. Bak Allah belanı versin. Bir de satayım diyor. Ya arkadaşlar bu tarz adamlara diyebilecek tek şey var. Köpek bakma kardeşim. Herife dedi ki ya köpek bakma, sana ne diyor. Yani böyle rescuer, hayvan kurtarma falan filan, bizde devletin böyle birimleri de yok. Hani aradım böyle işte geldi adam köpeğine kötü muamele yapıyor, kötü bakıyor. Ya bunun elinden köpeğini alalım kurtaralım. Böyle sistemler bizde yok. Onun için vicdanlı olan insanlar, hey! Onun için vicdanlı olan insanlar her şeye göz atacaksınız, bakacaksınız. Yeni sahipler bulmaya çalışacaksınız. Sokağa terk edilmiş hayvan görüyorsanız alıp bir sahip bulmaya çalışın. Ya da kaybolduğuna inandığınız bir köpek görüyorsanız sahibini bulmaya çalışın. Söylenecek çok söz var ama cehalet baki. Cehalet maalesef yaygın bir hastalık. Cehaletimizi gidermemiz lazım. Sorunlarımızın en büyüğü cahil olmamız. Cebinde paran olması bir şeyi değiştirmiyor. Cahil oluyorsun. Yazlık bölgelerde niye? Hep böyle ırk köpekler, goldenlar, işte ne bileyim cookerlar, bilmem neler. Hep böyle ırk köpekler yazlık bölgelerde. Ne kardeşim bu golden'ın bu milletten çektiği ya. Sokağa atılmış golden görmekten artık böyle var ya, gına geldi gına.
Görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen bu tarz videoların daha çok gelmesi için beğeni atmayı unutmayın. Ayrıca katıl abonesi olarak bana destek veren, yani bu videoları çekmemize destek veren arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler için çok yakında eğitim serisinin uygulamalı olarak detaylı videoları gelecek. Katıl abonesi olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.